Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çağatay ve bugün sizlerle birlikte Natural Disaster oynuyoruz arkadaşlar. Aşağıdan like atıp abone olun. Acid Rain. Asit yağmuru arkadaşlar. Asit yağmuru. Arkadaşlar like atıp abone olursanız sevinirim. Ve beni mutlu etmiş olursunuz. Videolara bakıyorum, çok like gelmiyor. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olmaya bıraktım. Like atın arkadaşlar. Like atın bari ya. Neyse. Şöyle dışarı bakalım, evet şu anda. Neyse. Arkadaşlar şöyle yapayım. Hemen kapatalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet şu an ne oldu? Evet, kazandık. Kazandık. <clears throat> Evet şu an görüyorsunuz çok kötü bir yer. Arkadaşlar Roblox'un şeyini değiştirmişler. Bu ESC'ye bastığımızda yanda çıkıyordu ama yine eski haline getirmişler. Ben biraz şöyle söyleyeyim. Çok da fulllemeye gerek yok. Fulllediğim zaman ne değişiyor ki zaten. Ekranda birazcık bulanıklaşma oluyor. Sevmiyorum arkadaşlar. Şu an yukarı kesin flash full yok. Abi ekran beyazlaştı. Kar yağacak. Kar yağacak. Bu kim? Berhan TR. Evet şu an. Gel vatandaş gel. Kulübemiz açık bedava. O mis. Bunlar niye ağacın altına geçmiş? Anlamadım. Evet. Lizard.
Buraya.
Happy, Wombo combo.
Abi ne var bu?
That ain't Falco.
Bu ne?
That ain't Falco.
Evet, çok normal bir şey arkadaşlar. Gülemeyenler bak görüyorsunuz. <laughs> Abi bu tip ne lan? Arkadaşlar söyleyeyim, bu kulübe daha fazla dayanmaz. Kulübe dayanmaz. Abi oyun kasıyor. Oyundaki herkes burada. Oyun Aa. Adam Michael Jackson havada yürüyor lan. Abi çok pis kasıyor şu an. Zıplayamıyorum, ilerleyemiyorum arkadaşlar. Karşıya geçmeye çalışayım. Abi izin ver şuradan geçeyim ya. Beyler. Arkadaşlar Ceylan yaptı, kapı kapandı. Lan. Abi çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Kapı nerede? Gir gir içeri gir. Tamam, yukarıda olduğumuz sürece çok... Oha, içeri parça geldi. Aa. Neyse çekeyim de var ya, canımız sıkıldı. Arkadaşlar önceki attığım videoda oyun vardı, bir tane çatışma oyunu. Onun bölümü gelecek arkadaşlar. O bir sonraki bölümde gelecek. Burada da kazananlar var. Ben 30 kere kazanmışım. Ben 30. Güzel. Like. Seviyorum. Adamsınız. Şimdi burada FBI open up. Bak arkadaşlar. Yapıyorlar ya. Şu kapı kapalı olsaydı. Bum bum bum. FBI open up. Bak böyle yere yatıyor.
My God!
Aa, ağaç niye yamuk lan? Abi ağaç yamuk. Yamuk. Niye herkes buraya çıktı? Amaç ne yani? Abi buraya çık. Deprem oldu diyelim. Ne yapabileceksin? Şöyle. Fire. Çık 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 çık. Yeşillik alan abi, yeşillik. Burası bizi koruyor. Burası bizim yerimiz. Bak şu köşe var ya, şu köşe. Adam bu köşe. Oo bak. O cidden adamlar düşmüş. Yardım edeyim mi? Bu çekilebiliyor mu? Bu ne? Çekemiyorum ki.
Abi niye düştün lan? Neyse arkadaşlar şöyle bayırdan. Selamünaleyküm abi. O şapka eskilerin şapkası abi, gönderme. Abi bak kafan göz. Arkadan helikopter sesi geliyor ya. Ali mi lan? Yok yok çünkü. <laughs> Düşünsenize video çekiyorsunuz. Sonra video durduruyorsunuz, tekrar başlatıyorsunuz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoda iki kez hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Arpa. Abi gene böyle. Şöyle. Bu nasıl bir tabela abi? Tabela değil ki bu bildiğin halyum. Bu da ışık değil. Abi bu da ağaç değil. Bunları şey yapmayın zaten. Abi bak bu az buçuk şeye benzemiş ama bayrağa benzemiş. Bu ne? Sarı, beyaz, kırmızı. Sarı, beyaz, kırmızı. Bir şeye bakalım arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar şeyden, internetten baktım. Maringa diye bir şeye, bayrağa benziyor bu. Ama ortasında şu tarafında bir şeyler var. O farklı. Meteor düşse ne yarayacak? Zaten her türlü öleceğiz. Şunun altına geç, ondan iyi. Adam öldü. Abi ben nereye gideceğim? <laughs> Şunun altına. Abi adamlar öldü. Lan tek yedi bura. Abi F-16 füzesi zannettim lan şunu.
Abi o kadar bak oğlum oyunda melekler beni koruyor. Tövbe tövbe. Evet böyle bir Türk karakteri görmedim. Türk dediğin adam akıllı bir şey olur. Bunu sağ kolunda elektronik, ortasında dur da bakacağım ya. Sağ bacağı değişik, sol bacağı değişik. Kafası 300-500, yanında havada asılı duran bir drone. Allah yardımcınız olsun abi. Allah sizinle beraber siliyor. Abi. Abi. Aa, Türk var. Selam. Videodayım. <clears throat> Ne diyecek acaba? Selam videodayım. Bu nasıl saat abi? Saat 1'i 10, 1'i 20 geçiyor. 1'i 20 geçiyor. Ve 1'i 25 geçecek. Abi. Abi öldük. Öldük abi. Deprem. Abi %100 öldük. Çık çık. İstediğiniz kadar dışarı çıkar arkadaşlar. Yine çık. Kafamda korktum abi. Çimenlere bak. Çimenler bile zıplıyor. Bak görüyorsun değil mi? Oyun kasıyor. Bak.
What? What the fuck?
Abi ben hayatımda böyle bir depremde öldüğümü hiç görmedim. Lan böyle bir depremde nasıl ölebilirim? Aa, kafayı yedi ya. Abi. Bak. 31'de kaldı. 31'de çok uğurlu bir sayı değil de. Neyse. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. O önceki attığım videoda onun videosu bir sonraki videoda gelecek. Gamer Fotolar 2 videosu da gelecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yakında çok iyi bir videolar da atacağız. Abone olmazsanız bile like atın bakın. 4-3 kişi like atıyor. Böyle bir şey olmaz ya. Ben bile like atsam bu kadar şey yapamaz arkadaşlar. Lütfen bakın like atalım. Siz diyorsunuz işte bu çocuk mal, gerizekalı, kıskanıyorsunuz ya da küfür ediyorsunuz böyle veletler falan. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Ben size ne dedim? Tamam mı? Bakın. Şu önündeki şey geçsin. Bakın. Ya geçsene.
Ha. Bakın arkadaşlar. Ya gözüme bak. Gözlerime bak. Bak gözlerime de bakın. Bakın. Ya artık kapatıyorum ben ya. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Like.